Sayın Divan Başkanım, Sayın Divan, Sayın Başkanım ve Sayın Yönetim Kurulu üyelerim, saygıdeğer ve sevgili Galatasaraylılar. Tabii irticalen söyleyeceğim. Kurumlarda teşekkür ve vefa gerekir dedi. Yürekten katılıyorum. Biz bütün geçmiş yönetimlere ve mevcut yönetime, Gülbaba'dan Ali Sami Yen'e hepsine medyunu şükran borçluyuz. Biz öyle bir nesiliz. Ancak teşekkür ve vefa bekleyenlerin sadakat göstermesi gerekir. Sizin camiaya, kuruma ve değerlere aynı zamanda sadık olmanız gerekir. Kol kırılır, yen içinde prensibini de unutmamanız gerekir. Şimdi Mali Genel Kurul, ben çok detaylara girmek istemiyorum. İnsan kendi şirketi bile belli bir büyüklüğe ulaştıktan sonra mali müşavir de olsa, belli bir uzmanlık alanda olsa o şirketi tek tek kalemler bazında denetleme şansı yok. Ancak güven unsuru çok önemli. Biz bütün Galatasaray yönetimlerine ve bu yönetime inanıyor ve güveniyoruz. Aynı şekilde sevgili Mete İkiz yönetimindeki denetleme kurulunun hazırladığı rapora da hem saygı duyuyoruz hem güveniyoruz. Bu nedenle ben çok kısa notlar aldım. Sayın Divan Başkanımın uyarısı içinde de çok hızlı geçeceğim. Sizi rakamlara boğmak istemiyorum. Ben de inceledim günlerdir. Kendi şirketimden fazla Mete Bey'in hazırladığı denetim raporunu inceliyorum. Şimdi açıkça gördüğüm netler var. Hem Mete Bey hem yönetim hem konuşmacı arkadaşımız da işaret etti. Bankalar üzerimizde bir kabus. Bankaların borcu önemli değil. Bu borcu bugün yapmadı yönetim. Ben yönetimin savunucusu değilim. Ama biz biliyoruz ki bu ağır borç yükü 2001-2002 yılından beri sırtımızda kambur. Bütün geçmiş yönetimler tüm iyi niyetlerine rağmen maalesef bankaların gaddarlığıyla, vahşi kapitalizmi uygulamasıyla bu neticelere geldi. 145 milyon dolar banka borcu ve acı bir bankanın ismi ve harfiyle başlıyor. Bakıyorsunuz 13 milyon dolar borç, 12 milyon dolar faiz var. Faiz oranlarına bakıyorsunuz, hepimiz iş adamıyız. Hepimiz eğer ücretli de olsak bir şekilde kredi kullanıyoruz. Arkadaş, dolar faizinin %8'in 12 olduğu bir bankacılık düzeni Zanzibar'da yok.
Dünyanın en vahşi kapitalizminin uygulandığı yerde yok. Sermaye temerküzü, tabi bugün liberalizm deniyor. Kapitalizmin ana unsuru. Biz asla bankacılık sistemine karşı değiliz. Eğer biz liberal ekonomideysek sermaye temerküzü ve yatırım için bankalar şart, enstrüman olarak şart. Ama insaf. Geçmiş yönetimler için de bu böyle. Sen dayarsan önüne zaten ihtiyacı var Galatasaray'ın. Mete Bey'in de işaret ettiği gibi yönetimin sermaye darlığı çeken bir kurumuz. Nedenlerini çok kısa değineceğim. Çok kısa, çarpıcı. Arkadaşlar, bankalar maalesef, bu deyimi kullanmak teşbihte hata olmaz, vampir gibi davranmaktadır. Aranızda bankacı varsa lütfen insaf derim. İnsaf. Libor'un %2 olduğu, maksimum %4'ler seviyesinde olması gereken faiz Galatasaray'a 8-12 gibi dayatılmıştır. Bu yönetime değil, 13 milyon dolar borcumuza karşılık 12 milyon dolar faizi nereden çıkmakta? Bugün mü %90 oranında bu yönetim imzalamış? Bunu sorarım. İkinci, bunu mutlaka düzeltilmesi gerek. Bankaları bir araya getirmemiz gerekir. Galatasaray'ı zor duruma düşürüp ona darbe atmak kimseyi mutlu etmez. Neden mutlu etmez onu da söyleyeceğim. İkinci en büyük sorunumuz değerli arkadaşlar, sakın amatör şubelerde, biz de amatörüz. Biz hepimiz amatörüz. Biz verenlerdeniz. Burada genel kurulda tatil gününde bütün mesaisini veren gerek divan gerek başkan Galatasaray'a verenlerdeniz. Bu verenlerin yalnız amatör şubelere giden yüksek harcamayı net görmesi gerekir. Bunu çok iyi irdelememiz gerekir. Bugün Avrupa Şampiyon Kulüpler basket veya voleybola çıktığımızda adını zorlamakta, şurada telaffuz etmekte güçlük çekiyorum. Türkiye Ligi'ne yerel bazda baktığımızda Galatasaray, Fenerbahçe ve diğer büyük camiaları söylüyorum. Bunlar projektör oluyor, müessese takımlarının reklamını yapıyor. Biz onlara vitrin oluyoruz. Böyle ve bunun için 52 milyon TL negatif bedel ödeniyor. 10 yılda 520 milyon TL yapar. Buyurun size bir kambur. Altından kalkamazsınız. 2014 UEFA Fair Play kriterlerine de uyamazsınız. Devam ediyorum. Bunu bir yere bağlayacağım. Arkadaşlar, işte bu amatör sporlarda dikkat edin. Bunun sadece 7 milyonu gerçekten amatör sayılabilecek kürek yüzmeye ait ve bir Galatasaray camiası bunu rahatlıkla karşılar. Ama biz profesyonel bazda Bazda ki rakamlar açık. Futbol neredeyse kendini kafa kafaya getiriyor. Ücret ciro oranında %104'lük bir terslik var. O mutlaka %60'lara çekilmeli. Zaten bildiğim kadarıyla G14'ler %70'in üzerinde kine kabul etmiyor. İngiltere'de de belli bir cezası var bu ücret ciro oranında. O şimdi detaya girip kafanızı şişirmek istemiyorum. Fakat değerli arkadaşlar, şimdi Galatasaray Store 52 milyon TL şey yazılmış. Gelir. Burada okuduk. Dönüyoruz. Aynı Mete Bey'in raporunda net gelir 2 milyon TL. Karlılık oranı %4. Hepimiz bir şekilde iş adamıyız. Arkadaşım, tekstilde 52 milyon dolarlık gelirde 2 milyon TL'lik gelir çok komik. Galatasaray Store'un mutlaka kar payını yükseltmesi gerek. Mutlaka. Teminatlar konusu, teminatlar elimizi kolumuzu bağlıyor. Bu geçmiş yönetimlerde de çok yüksekti. 10 kattı. Şu anda 5,5 kat. Tekrar ediyorum. İşte yine bankaların bize dayatmasıdır. Bu yönetimi demiyorum. Geçmiş yönetim de demiyorum. Genel anlamda zor durumda insana dayatmasıdır. Kaba kelime kullanmak istemiyorum. Fakat bankalar, tarihe not düşüyorum burada, kendine gelsin. Keza amatör şube basketler 1800 adet bordromuzda, kadromuzda kayıtlı insan var. Bu 1800 kişinin 1200 adedi sporcu. Florya'da her gün 1200 kişiye kazan kaynıyor. Bunun içinden 200 adedi, maksimum 200 adedi profesyonel. Geri kalanı 1000 adedi yıldızlardan tutun bayanlara, bayanlardan tutun gençlere, U21'e, A2 ve profesyonelleri bakın dışlıyorum voleybol ve baskette. Tamamen Türkiye için çalışıyor. Ve Galatasaray ulus tanımına yeni bir kavram sokmuştur. Galatasaray artık toplumun çimentosudur. Çimentonun en büyük parçasıdır. Nasıl bir ulusu bir arada tutan unsurlar, ortak coğrafya, ortak dil, ortak ekonomi, ortak kültürse, bu ortak kültür payının içinde en büyük enstrüman bir futbol takımı Galatasaray'dır. 12 yaş üstünde destek oranımız %42'ye ulaşmıştır Türkiye'de. Çok büyük bir rakam etmektedir. Ve Galatasaray doğudan batıya, kuzeyden güneye ulusu birleştiren çimentodur. Fenerbahçe de çimentodur, Beşiktaş da çimentodur. Ama bu en büyük pay kütlesel olarak Galatasaray'dır. İşte bu nedenle, devletin, merkezi otoritenin ve yerel yönetimlerin kendi takımlarını anlamsız şekilde çıkartmak yerine mutlaka Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye de, diğer takımlara da destek olması şarttır.
Bunu mutlaka mutlaka sunmamız gerek. Aksi takdirde inan edin arkadaşlar, sunuldu rakamlar. Ben size söyleyeyim 10 yılda olacakları bugüne bakmayalım. Bu bizi bir felakete doğru götürür. Devam edersek. Şimdi SPK. Ben de mülkiyeliyim. Az çok devlette bulundum. Devleti hem özel sektör hem devlette masanın her tarafında bulundum. Bu nedenle bazı davranışlar bana ters geliyor. İnceliyorum. Kendi çabamla bakıyorum. Ya arkadaş, sen bir takım takımların, camiaların olmayan alacağını olmayan borcuna mahsup edip sermaye arttırımı yapıyorsun. İsim vermek istemiyorum. Çünkü karşı değilim. Yapsınlar ve o camiayı da o kulübü de desteklesinler istiyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. Bana geldiğinde benim deplasmanlarıma bakıyorsun, 38 milyon TL aşmışsın diyorum. O da güzel. Peki canım kardeşim, ey SPK, sen birinci arttırımda, birinci ilk sermaye arttırımında 142 milyon dolarlık, bakın iyi bakın, 2014-2030 gelirimizi saydığımızda yılbaşına ne düştüğüne baktın mı? 8 milyon dolar. Peki 8 milyon dolar gelir. Peki bizim sadece arenadan elde ettiğimiz gelir ne kadar? En kötü durumda 60 milyon dolar. Işın Bey'in dediği gibi de biz bunu 100 milyon dolara çıkarabiliriz. Sportif AŞ'ye 16 yıl için verilen, sen bu çok ucuza verilen değerin farkında değil misin ey SPK? Sonra bizi didik didik didikliyorsun. Türk hakemlerin Galatasaray'a karşı ne kadar cesursa ve ne kadar kart çıkartıyorsa sen de bize rahatlıkla kart çıkartıyorsun. Ve sonra diyorsun ki manipülasyon diyorsun buna. Utanmıyorsunuz. Bir kulüp, o camiaya saygı duyuyoruz. Bizim kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, canlarımız hepsi. Bizim toplum asla sınıfsal, mezhepsel veya dinsel açıdan ayrılmış takımların taraftarı değiliz biz. Biz güçlü rakipler isteriz. Eğer siz bir imparatorluk kuracaksanız, bir dünya devi olacaksanız mutlaka karşınızda güçlü devletler veya güçlü rakipler olması gerekir. 100 kiloluk sikletteki biri 20 kiloluk biriyle her gün kavga ederse ona güreş de denmez, boks da denmez. Mutlaka rakiplerimizin de biz rakiplerimize saygı duyuyoruz, güçlü olmalarını istiyoruz. Ancak biz onların yönetimlerinin saygılı olmasını dinliyoruz. Manipülasyon derken bu dediğimi versinler bakalım. Ve çok zamanınızı aldım, farkındayım. Hepinizin affına sığınıyorum. Son olarak bir şey söylüyorum. Çatı meselesinden aklıma geldi. Değerli arkadaşlar, çatıyı yani bu <laughs> yönetim alıp da kapatmama durumu olmadı. Çimler ayrı bir durum. Girmeyelim. Ben de Schalke'deydim. O konulara girmeyelim. Şimdi 300 adet kombinemiz GSGM alıyor. Sanırım yönetim elinden gelen çabayı gösterdi ve hala tartışmalı. 300 adet 8 bin dolar 46 yıl çarptığınızda 100 milyon dolara yakın bir değer. İki tane de loca verdik SGM'ye, yani Spor Genel Müdürlüğü'ne, birer milyondan 49 yılda 49, 150 milyon dolar. Bir tarafa bunu koyalım. %25 mahkemeye verdi bizi. Dava sürüyor. Değerli arkadaşlar, bu bizim devletimizin, cumhuriyetimizin en yüksek organı Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın soru önergesine açıklaması vardır. Beleştepe dedikleri Ali Sami Yen Arena'nın devlete maliyeti 185 milyon Türk lirasıdır. 185 milyon Türk lirasından aynı konuşmasında Sayın Cemil Çiçek, bu resmi belgedir. Bunun üstünde bütün konuşmalar boştur. 470 milyon mevcut durumdaki gelirimiz demiştir. Ali Sami Yen Mecidiyeköy'ün takasından ve ihalesinden 700 milyona çıkacak, onu da söyleyeyim. Biz bu 700 eksi 185'i istemiyoruz. Biz bize yapılan ahlaksızca söylemlerin Beleştepe diye bunun sonlanmasını istiyoruz. Ve biz elimizdeki aktifimizin güçlenmesini istiyoruz. Bunun tek yolu nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Ali Sami Arena'yı satın alma teklifi verelim. Ali Sami Yen'in arenanın satın alınması 185 milyon TL. Biz bunu 49 yılda ödeyelim. 1,5 milyonu söylemedim. Bir de biz 1,5 milyonumuz var. Gider ayak protokol imzalandı. Şimdi oraya girmek istemiyorum. Çünkü gerçekten kavgadan beslenmek istemiyoruz. Kavga istemiyoruz. Pusuya yatılsın da istemiyoruz. Yani bu yönetim bir hata yapsın. Benim bastırılmış hırslarım var, öfkelerim var, hırsımı alayım. Yapmayın arkadaşlar. Kendimize yaparız. Biz kavgadan kaçmamız gerek. Dışarıya karşı kavga etmemiz gerek. Sonuna kadar, hatta yönetimin gerekirse deplasmanda, Fener deplasmanında taraftarla birlikte olması gerekir. Stadı en son tekrar etmesi gerekir. Yürek burada gerekir. Yürek birbirimize karşı gerekmez. Cesaret birbirimize karşı gerekmez. Birbirimize karşı hoşgörü ve anlayış gerekir. Ben devam ediyorum. Stadın satın alınması devletin resmi rakamı üzerinden teklif ediyoruz. Biz bu stadı satın alalım. Biz bu stadı satın alırız. Zaten farkında olmadan satıyoruz. Satın alıyoruz pardon. Bu nedenle ben bir son şey söylüyorum. Kavga istemiyoruz. Herkes bıraksın. Allah kimseyi Galatasaray'ı mahkemeye verecek duruma düşürmesin.
Ve son söz olarak ben Şeyh Edebali'nin bir lafını söylüyorum. Sayın Başkan, Sayın Saygıdeğer Yönetim Kurulu üyeleri ve Divan Başkanı. Öfke bize. Gördüğünüz gibi bağırmak da bize, çağırmak size. Sakinlik size, susmak size, bölmek bize, hata yapmak bize, öfke bize, sabır, sakinlik ve bütünleştirmek size. Saygılarımla.